Bu videoda sizlere Türk e-sporunun efsaneleşmiş oyuncularını anlatacağız. MSI, SteelSeries, Intel formalı oyuncuların yanında deri ceketini giyip Marine King'ler fotoğrafını paylaşan bir Türk vardı. Evet, Sleep'ten bahsediyorum. Ama LoL'cu olanından değil. StarCraft birçok kitleyi ortak noktada buluşturduğu gibi oynaması en zor oyunlardan biriydi. Bu kadar zor bir oyunda çok iyi oynamak o dönem herkesin ilgisini çekti. Sleep'in ilk olarak küçük LAN game'ler ve sıralamalardaki performansıyla tanıdık ama asıl patlaması ESWC için Paris'e gitmesiyle gerçekleşti. Turnuvadan istediği sonuçta ayrılamasa da StarCraft denince akla ilk gelen isim hep Sleep oldu. Bunu da hak etmiş tabi. StarCraft 2'nin bitmesiyle birlikte o da artık LoL'cu oldu ama bizim için hep yılların Protoss'cusu Sleep olarak kaldı. İkinci durağımız ise COD 4'te attığı kadar insanlara öğrettiği nade'leri de akıllara getiren Orçun Koçak. O aynı zamanda takımın da içinde bulunduğu sektörün gelişmesi için elinden geleni yapan nadir oyunculardan biriydi. Trash Talk'u şu anki e-sporcular gibi bel altı yapmaz, yaptı mı da rakibi tam rage ederdi. Onun rush'ları da korkuturdu, keleşle oynadığı zaman aim'i de. HVA'nın bugünlere gelmesinde imzası olan birkaç kişiden biriydi Orçun. Kendisini hep takımına adadı ve biz de onu hep HVA Orçun olarak hatırlayacağız. Şimdi hayatını takımına adayanlardan öyle bir isim var ki kimi zaman Real Madrid'in Zidane'ı deyin ona, kimi zaman Fenerbahçe'nin Aykut'u. Cool, Carpe Diem, Zylem gibi isimleri sıralayınca yanına yakışan en güzel isim Venza. Onu yıllarca DP'nin efsane CS 1.6 takımında oyuncu olarak tanıdık. 2011 yılından itibaren menajerliğe geçtiğini açıklayarak bir şeylerin değiştiğinin sinyalini vermişti. Biz bu gelişmeyle Venza efsanesi tarihe mi gömülüyor derken onun aklında daha büyük işler vardı. Büyük resmi gördü. Dark Passage'ı Dark Passage yapan isim bugün yıllarca formasını giydiği takımın başında ve yine kupadan kupaya koşuyor. Ona sektörün bir emektarı diyebiliriz. Emektarlar şöyle bir kenarda dursun, biz de biraz günümüze doğru gelelim. Aslında ona da eski kolculardan diyebiliriz. Şu an yayınlarında FPS oyunlarını daha çok oynamasının sebebi de bu. Peki FPS türünde bu kadar yetenekli olan bir oyuncu nasıl oldu MOBA oyunu olan LoL'de de benzer başarı yakaladı? Evet, ilk şampiyon Ferit Karakaya'dan bahsediyoruz. HVA formasıyla bir dönem orta koridorda esip gürleyen, o dönem yayınlarıyla birlikte sektörün gözbebeği olan Ferit'i bu listeye dahil etmesek haksızlık etmiş olurduk. Ferit bir zamanlar en iyi oyuncular arasında gösterilirken araya çeşitli sebeplerin girmesiyle birlikte kariyerinde düşüşe geçti. Bu düşüşün sebebi ise Ferit'in artık LoL'den sıkılmasıydı. Daha fazla LoL'e dayanamayan Ferit, yayıncı olan oyuncular kervanına katılan bir diğer isim oldu. Geçmişteki yayıncılık tecrübesiyle birlikte bu işte hakkıyla yaptı ve kendisini yeniden buldu. Ferit kariyeri boyunca bizim gönlümüzü hep kazandı. Şu an ne kadar başarılı bir yayın hayatı geçirse de onun içindeki e-spor tutkusu bizce hala geçmedi. Ve gelelim böyle bir listenin olmazsa olmaz ismine. Yıllarca CS 1.6 sahnesinde sadece bir oyuncuya net olarak Türkiye'nin en iyisi dendi. O da yıllarca milli takım formasını terleten Timuçin Zylem Argıllı'ydı. Timuçin'in CS kariyeri nereden baksak bir 16-17 sene öncesine kadar dayanıyor. Dark Passage'a katılmadan önce kazandığı LAN game'ler ayrı, katıldıktan sonra kazandığı kupalar ve başarılar ayrı birer video olur. Onun oyun zekası, eğimi ve tecrübesi apayrıydı. Tam bir idoldü.
Bir nesil bu adamın CS 1.6'ya tekrar dönmesi için onun askerliğinin şafağını saydı. Dönünce de istedikleri olmuştu. Xylem DP ile tekrar sahnedeydi. Listemize bonus olacak ama sektörün emektarlarından konu açılınca HWA'yı bugünlere getiren ve Türkiye'ye birçok vizyoner proje katmış olan Sinan Yamuç'u es geçmek olmaz. Yıllar önce bayrağı takım arkadaşlarına devretmiş olsa da umuyoruz bir gün onu yine bu sektörde görürüz. Bu videomuzda Türkiye'nin gelmiş geçmiş en efsane oyuncularını sıralamaya çalıştık. Bunu yaparken de her oyuna, her kitleye inmek istedik. Ama listemizde hiçbir oyuncuyu bir sıraya koymadık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.